Merhaba canlarım, bugün sizlerle birlikte yeniden canım oyunum, sevdiğim oyunum ee, Minecraft'tayız. Bu arada hemen gece her, her zaman gündüz yapalım. Bize yarayacak. Arkadaşlar bugün tuzak yapacağım. Tuzak, tuzak. Evet. Hemen buraya dört tane kıralım. Ay yanlış kırdım, yanlış kırdım, yanlış kırdım. Sen bana bir toprak ver. Toprak ver bana, toprak ver, toprak ver, toprak ver. Bunlar da yeni gelmiş galiba ya. Ama çok güzel. Toprak hemen. Hemen, heh, tamam. Hemen böyle dört tane kıralım. Heh, tamam şimdi. Böyle bunları böyle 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 dizelim hemen. Hemen arkasının altına bak arkadaşlar. Böyle e, bunu yaptıktan sonra arkadaşlar arada iki fark bırakmanız lazım. Yani arkadaşlarınızla eğer şey oynuyorsanız e, nasıl söyleyeyim size? Arkadaşlarınızla oynuyorsanız arkadaşınıza yapmak çok iyi olur. Çünkü ben de Ömer'e deneyeceğim. Bu arada Ömer, yok, Ömer'e denemeyeceğim. Sen çok kötü birisin. <laughs> Yok ya arkadaşlar, şaka yaptım. Ömer geldiğinde bir, bir video çekmeyi düşünüyoruz. Ömer de yarın gelecek. Dedi dedi. Tamam. Böyle yaptıktan sonra arkadaşlar burayı iki kazacaksınız. İki. İki tane kazdıktan sonra hemen böyle buraları kazalım. Ben size göstereyim. Kazdıktan sonra buraya arkadaşlar lav döküyorsunuz. Tamam. Arkadaşlar sonra buraya böyle hop hop heh. Sonra böyle buralara, ay yanlış şeyi koydum. Sonra bunlardan böyle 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 koyuyorsunuz. Yanlış koydum ya. Ne oldu buna? Tamam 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 tamam. Sonra bundan yanlış koymuşum. Tamam, sonra bundan koyalım. Aynen böyle oluyor. Ondan sonra buraya basınç plakalarımızı koyarız. Aynen böyle basınç plakalarımızı koyuyoruz. Ondan sonra böyle böyle böyle. Ondan sonra böyle yapıyoruz. Böyle Sonra böyle, bundan sonra böyle. Böyle arkadaşlar. Buraya kadar getiriyorsunuz. Böyle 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 böyle. Getir hemen. Tamam. Hı hı. Arkadaşlar bu görün bu görünümde oluyor. Şimdi deneyelim arkadaşlar. Hadi bakalım. Arkadaşlar ne oluyor? Ben anlamadım ki. Yanlış mı yaptım acaba? Kapatalım bir. Bekleyin arkadaşlar. Survival moda alacağım. Ayarlardan hemen yaratıcı, hayatta kalma. Tamam. Hayatta kalma şu an. Bu neden olmuyor? Ha, ben yanlış koymuşum. Dur hemen buradan ayarlar, yaratıcı. Arkadaşlar bir saniye. Yanlış koymuşum ben. Yanlış oldu. Buradan buraya koyacağız bakın arkadaşlar. Buraya. Buraya koyun. Bekleyin arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bekleyin. Böyle, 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 şöyle. Ondan sonra böyle. Yanlış mı yaptım? Yine mi yanlış ya? Deli etti beni. Durun arkadaşlar. Bir, bir daha deneyeceğim. Bekleyin. Bu neden olmuyor ya? Bekleyin arkadaşlar bir saniye. Bir daha böyle yapalım bir. Ama hepsi açılmıyor işte. Arkadaşlar görüyorsunuz. Ay yanıyorum, yanıyorum Fuat abi. Hemen çıkalım. Arkadaşlar bu arada bir de şeyin altında kalıyorsunuz. Aynen böyle kalıyorsunuz ve yanarak zaten ölüyorsunuz. Hemen çıkalım buradan. Bence çok güzel. Arkadaşlar videoma like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Canlarımsınız. Öptüm.